İpek don almıştın aylar evvel. Hala parasını vermedin cennet kalfa.
Edepsiz! Sayemde hareme giriyorsun da o kursağından bir lokma ekmek geçiyor. Nankör! Git git git! Hayrola Kösem Sultan? Bu ne saadet? Ayakların yere değmiyor.
Gebeyim cennet kalfa. Bir şehzadem olacak.
Şehzade. Aman diyeyim, kimseye söyleme. Bütün gözler üstünde nazar ederler.
Ellerindeki tek umudu da aldım. Sen şimdi kimseye söyleme diyorsun lakin hayır. Öyle bir haykıracağım ki herkes bilecek, işitecek.
Neyi işiteceğiz acaba? Gene ne işler çeviriyorsunuz?
Ne çevireceğiz ağam? Aklınca bizi tehdit ediyor yine. Yok intikam alacakmış da hep aynı laflar. Nereye kayboldun sen?
Hünkârımızın yanındaydım.
Geldiler mi?
Maşallah, keyfi pek yerinde. Birazdan görürüm ben onu.
Niye? Ne oldu ki?
Katarina Hatun'u eski saraya kovalamış gafil. Hünkârımız işitince öyle bir kükredi ki... vallahi canımı zor kurtardım, onu da söyleyeyim.
Ahmet.
Her şeyin bir hududu var Kösem. Sabrımın da. Ne bekliyordun? Gözdelerimden birini eski saraya yollayacaksın ve ben buna razı mı geleceğim?
Bunu senden istedim. Lakin hiçbir şey yapmadın. Kabullenmemi istedin.
Madem ne istediğimi anladın, kabullenecektin Kösem. Zira benim isteklerim sorgusuz sualsiz yerine getirilir. Aksi bir hal irademi hiçe saymaktır.
Bağışlayın hünkârım. Katerina'nın sizin için bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum.
Öğrenmiş oldun. Ben aynı zamanda bu hanedanın reisiyim. Bir daha söylemeyeceğim. Haremin kaideleri var. Ve sen de herkes gibi bunlara riayet etmek zorundasın.
Hünkârımız bir gün bile ayrı kalamadı benden.
Şehzadem, artık rahmime düştün ya, seninle daha güçlüyüm. Aşk da benim, Ahmet'in kalbinin sahibi de ben. Bunu kimse değiştiremeyecek.
Hünkârımız hatunu bizzat eski saraydan getirmiş.
Desene Kösem'in pabucu dama atıldı, odasına kapandı diyorlar.
Kösem kim?
Kösem kim biliyor musun? Hepimizin sultanı. Gözlerimle gördüm. Şeyh Efendi'nin dergahında güneş misali yükseldi. Herkes onu bağrına bastı. Kösem Sultan diye eteklerine kapandılar.
Sultan olabilmesi için evvela şehzadesi olmalı.
Doğuracak zaten. Kösem hamile. Hünkârımızın evladını taşıyor karnında.
Ne oldu Menekşe?
Kösem Hatun var ya şehzadem.
Hı hı.
Hamileymiş. Yeni bir kardeşin olacak.
Kösem benimle oynamaz ki artık.
Sultanım, az daha benden ümidi kesecektiniz.
Bu ne demek Kösem?
Müjdeyi benden işitin istedim. Gözünüz aydın, gebeyim.
Nihayet sonunda anneliği tadacaksın. Hem dünyanın en güzel hissi hem de kalbin cenderesi.
Bir bu eksikti. Bir de şehzade doğarsa yandı gülüm keten helva.
Ağzını hayra aç bülbül.
Kuyucu Murat Paşa yakında dönecek. Bazı kaleleri fethedip kafiri istediğimiz anlaşmaya mecbur edecek.
İnşallah hünkârım. Zülfikar Ağa, Paşa Hazretlerinin biz acemileri de yanında götüreceğini söyledi. Yemin merasimi yakın.
Yeniçeri olma vakti geldi demek İskender. Ocakta kılıç kuşanıp yemin ettiğim günü hatırlıyorum. 11 yaşındaydım daha.
Aman şehzadem!
Abi!
Bir şey olacak.
Gel bakalım.
Ben yine amca oluyormuşum.
O ne demek öyle sincap?
Menekşe anlattı bana. Böyle karnı şişecekmiş. Sonra da leylekler bebeği getirecekmiş.
Kime getirecekmiş?
Köseme. Kösem benimle oynamaz ki artık.
Hünkârım, malumatınız var sanıyordum. Gözünüz aydın.
Gel.
Hünkârım.
Kösem nerede hacı? Niye seninle değil?
Çağırdım lakin hasta olduğunu söylediler. Yüce hünkârımız bağışlasın beni dediler.
Hasta. Nesi varmış?
Ciddi bir şey değil. Zannediyorum biraz üşütmüşler. Şurup hazırlattım, içip uyuyacak. Akşama kadar bir şeycikleri kalmaz. Kösem Hatun. Hünkârımız seni yanına istedi. Mutlaka gelsin dedi.
Git söyle hala iyileşmedim. Hastayım, uyuyorum. Arzu ediyorsa kıymetlisi Katerina'yı çağırsın yanına.
Şşt, haddini bil, edilecekler. Kösem. Kösem. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim? Hünkârım, az evvel Kösem Hatun'un odasına gittim lakin hala iyileşmemişler. Maazallah hastalığı sizi bulaştırmaktan korkuyorlar belli ki.
Ne hastalığıymış bu hacı? Hı? Doğruyu söyle, yeminle alırım kelleni.
Bağışlayın hünkârım. Fakat ben ne yapabilirim? Sual ediyorum neyim var diye. Kalbimde ince bir sızı var diyorlar.
Demek Kalbinde ince bir sızı var, öyle mi?
Öyle. İnce ve derin bir sızı. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü benim kalbim sensin. Sen olmazsan nasıl yaşarım? Artık bir kalbim daha var. O da senin. Bir evladımız olacak.
Gel.
Hünkârım, Safiye Sultanımız geldiler.
Gelsin. Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk Ahmet. Dün gece ağalara emir verdik. Gitmemiz için hazırlıklar yapıldı. Müsaade edersen saraydan ayrılma vaktidir.
Hayrolsun sultanım. Mesele nedir? Nereye gitmek istiyorsunuz?
Eski saraya.
Kösem'im. Bundan böyle Validem Handan Sultan'ın dairesi senindir. İlaveten Hürrem Sultan'ın tacı. Bundan sonra sen taşıyacaksın. Şimdi ne biliyorsan anlat. Safiye Sultanımız neden aniden sarayı terk etti? Gerçek sebebi nedir?
Safiye Sultanımız gittiler. Susmam karşılığında. Zira senden saklamamı istedikleri bir sır vardı. Ama yapamam. Senden saklayamam.
Nedir bu?
Seni zehirleyen, sana ve şehzademiz Mustafa'ya çiçek hastalığını bulaştıran Fahriye Sultan'mış meğer.